İnegazi halkımız burada, teyzelerimiz burada, annelerimiz burada, bölge muhtarlarımız burada. Onların tek tek bir çift laf etmesi çok değerli bizim için. Çünkü buraya yapılacak proje sadece İnegazi'yi mahvetmeyecek, tüm Nilüfer'i, tüm Bursa'yı mahvedecek. Sadece gördüğümüz duman değil, birçok problemle yüz yüze geleceğiz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Ee, biz direneceğiz. Ee, tek de kalsak, e, çok da kalsak direneceğiz. Bu direncimde şöyle bir kırıklık yaşadım. Ee, diğer çevre köyden ve Nilüferlerden e, biraz eksiklik hissettim. Bu tüm Nilüfer'i ilgilendiren, Bursa'yı ilgilendiren kötü bir olay. Ee, ama e, kent konseyi olaraktan, mahalle muhtarlarım olaraktan, köy halkım olaraktan e, bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ederim. Biz sonuna kadar direneceğiz. Biz çimentoyu burada istemiyoruz. Biz üretime devam etmek istiyoruz. Biz çilek yapmak istiyoruz. Biz doğal yaşamak istiyoruz.
Biz aşağıda taş ocağının tozunu çekiyoruz. Meyvelerimiz var. Bizden fazla meyvesi olan yok bu köyde. Her şeyimiz mahvoldu yani. Sabah şeyin çiğne yapışıyor toz. Bir şey alamıyoruz yani. Ürün alamıyoruz. İlaçsız zaten bir şey olmuyor. İlaç atmasa olmuyor yani. Böyle olmaz böyle bu.
Eskiden çilek daha mı fazla oluyordu?
Ç- tabii çok oluyordu. Çilek çok, her şeyimiz çok oluyordu. Fasulyelerimiz oluyordu, çileğimiz oluyordu. Buğdayımız, misirimiz, her şeyimiz oluyordu. Şimdi bir şey alamıyoruz ki. Torunlar geliyor, biz torunlara bir misir yediremiyoruz, bir şey yediremiyoruz yani.
Çimento fabrikası olduğunda bunlar da olmuyor.
Olduğu zaman hiçbir şey olmaz. Biz istemiyoruz yani. Çimento fabrikası istemiyoruz.
Öncelikle buradaki sağlığınızı koruma adına yapmış olduğunuz eylemden dolayı İnegazi halkını kutluyorum. Umarım başarılı olur. Ee, çimento fabrikaları içindeki insanlarla, yani çalışan işçileriyle, o bölgede yaşayan insanlarla, ki bunun çapı da kırk kilometre, Bursa dahil yani, e, o insanlarla ve buraya ulaşan yollar, yol boyunca e, trafiğe maruz kalan insan, insanlar için büyük risk oluşturur. Başta akciğer kanseri, solunum sistemi hastalıkları, kalp hastalıkları ve diğer kan kanseri gibi hastalıkların temel nedenlerinden birisidir. Bunlar bizim bildiklerimiz, bizim bilmediğimiz, hiç bugüne kadar görmediğimiz ama çimento fabrikalarının bacasından çıkan o toz nedeniyle oluşan hastalıklar var. Daha adını bilmediğimiz ama çok eminiz ki çimento fabrikalarından kaynaklanıyor. Çünkü bizim bilimsel deneyimimiz çok fazla. Bursa'da bir tane daha var biliyorsunuz, Bursa'nın doğusunda. Türkiye'de çok fazla var ve sürekli üretiyorlar, çevreyi kirletiyorlar. Ama asıl soru şu, İnegazilerin bunu çok iyi düşünmesi lazım. Gerçekten bu fabrikaya ihtiyacımız var mı? Bu fabrika ürettiği çimentoyu Türkiye'de mi kullanacak? Hayır, Türkiye en fazla çimento satan ülke Avrupa'da. Dünyada da iki numara. Çimentomuzu üretirken çevreyi kirletiyor, halkı hasta hale getiriyor ve ürettiğimiz çimentoyu da gelişmiş ülkelerin kullanımına açıyoruz, satıyoruz. Taşımızı, toprağımızı çimentoya döndürüp sonra da satıyoruz. Bu doğru bir şey değil. İnegazililer sağlıkları için mücadele etmeye devam etmeli. Ben her zaman yanlarında olacağım. Teşekkür ediyorum.
Şimdiki
Burada usulsüzce yalanla dolanla arsalar toplandı. Çimento fabrikası yapacaklarını inkar ederek toplandı. Ama arkasından gördük ki burada çimento fabrikası yapmak istediler. iki bin on ikide vermiş olduğumuz hukuksal mücadeleyle bu süreci engelledik hep beraber. Ama ne oldu? Aradan geçen on yıl sonra bu şirket yine yalanla dolanla arkadan dolanarak bu süreci tekrar başlattı. Onlar zannediyor ki on yıl geçti, artık köylüler bu süreci unuttu ve köylüler artık burada bunların çimento fabrika yapacağına izin vereceklerini zannediyorlar. Peki soruyorum, biz burada çimento fabrikası yapılmasına izin verecek miyiz? Çimento fabrikası istiyor muyuz? Evet. on yıl önce neyse bugün de o. Burada, bu coğrafyada, bu güzelim doğal yapı içerisinde, ormanlık içerisinde çimento fabrikası istemiyoruz. Hepimiz aynı dilde aynı şeyleri söylüyoruz. Burada çimento fabrikası istemiyoruz. Ve bu mücadele burada başlıyor ve devam edecektir. Hepimize mücadelemizde başarılar diliyorum.
Kadınların arasında konuşmak istiyorum. Daha önce de buradaydık. Ee, bu cennet vatan bizim.
Evet.
Buradan baktığımızda ta buradan Atlas'a kadar gördüğümüz her yer bizim. O yüzden biz bu cennet vatanın cehennem olmasına, sizlerin zehir solumasına izin vermeyeceğiz.
İşte inşallah.
Sizinle beraber Nilüfer'de, Nilüfer'le beraber Bursa'da üç milyon kişi yaşıyor. Kim için, ne için? Bakın kriz diyoruz, gıda krizi diyoruz, bakın iklim krizi diyoruz. Bu coğrafyayı böyle taş ocaklarına, maden ocaklarına e, peşkeş çekerlerse aç kalırız, susuz kalırız, zehir soluruz.
Evet.
Hep beraber sonumuz bu olur. O yüzden güçlü ve kararlılıkla yan yana birlikte olmak zorundayız. Biz her zaman buradayız.
İnşallah.
Aydoğdu. Şimdi bu İlke Çimento denilen şirket bu topraklara yedinci sınıf diye rapor almışlar. Fakat biz ölçtürdük. Birinci sınıf toprak çıktı. Görüyorsunuz cevizleri. Ünal Aydoğdu ceviz ekti. Bak, yetişen fidanları görüyorsunuz.
Burada dalavereyle
Yani bu yedinci sınıf toprak olmuş olsa bu fidanlar olur mu?
dalavereyle imar şey aldıkları, toprak analizi aldıkları belli burada. Görüyorsunuz ekranda, şeyde çekebilirsiniz.
Yani şöyle çekebilirsiniz yani yukarı doğru.
Ya bırakın, İnegazi köyünde iki bin dönüm arazi var. iki bin dönüm araziyi de tutmuşlar, altı yedinci sınıf bildiriyorlar. Verimli araziyi gidip e, üç kilometre ötede Atlas köyünü gösteriyorlar. Tam dalavere. Sonra şuradan aşağıdan kuş uçumu dört yüz metre İnegazi köyüne bunlar tutmuşlar. bin iki yüz elli metre diye bildirmişler. Hepsi yalan, sahtekar, yalan dolanla yürütüyorlar. Vallahi ben şunu diyorum. Şimdi bunlar e, başta Cumhurbaşkanımıza, e, Çevre Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen bizim hayatımızla oynamasınlar, bu köylü vatandaş yerinden olmasın. Buna bir çare bulsunlar. E, şimdi Bursa Nilüfer Belediye Başkanımıza da çağrıda bulunuyorum. Lütfen o ruhsatı imzalamayın Sayın Turgay Bey. Nilüfer Belediye Başkanımız, sizden ricamız bu halk burada yok olmasın. Görüyorsunuz dağları da çekin, yani şu dağlara bakın. Yok olacak yani, bu dağlar da yok olacak burada. Yani bu topraklarımızda birinci sınıf çilek yetişiyor, birinci sınıf fasulyesi, elması hepsi yetişiyor. Yani biberi, domatesi. Yani bu buraya bu fabrika kurulduğu zaman ne olur yani, bu milletin hali ne olur? Bu iki bin dönüm arazi hiçbir şekilde verim vermeyecek. Yani lütfen.